Evet arkadaşlar, bugün Pelin Hanım'ın annesi Necla için aldığı doğum günü hediyesini hazırlayacağız birlikte. 4 kutuluk bir siparişimiz olacak. Hemen başlayalım. Burada doğum gününüz kutlu olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3 ve 4. Hemen açıyoruz. Kemerle başlıyorum. Şöyle bir kemerle başlıyorum. Çok güzel bir kemer bu. Çok güzel oluyor. Burada kırmızı renkli bir kutu yapmaya çalışacağım inşallah. Çıkan ürünlerden kırmızı bulabilirsem. Şöyle koydum. Deodorant çıktı. Şöyle bir deodorantımı buldum. Bunun kokusu çok güzel bu arada. Saç maskesi çıkıyor. Şöyle çok güzel bir maske ekliyorum saç için. Çanta çekişi çıkıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bunu da çekeceğim. Güzelce karıştıralım. Şöyle bir tane aldım bakalım. 8 numaralı çantam çıktı. Şöyle 8 numaradaki çantam böyle kızıl kahveli bir çanta. Bunu da ekliyoruz. Şimdi devam ediyorum. Eclipse'in fırça seti çıkıyor. Şöyle Eclipse'in çok güzel bir fırça seti var elimde. Onu ekleyeceğim. Buraya ekliyorum. Şöyle biraz kaydıralım burayı. Diğer topumu açıyorum. Bilezik çıkıyor. Şöyle aşırı güzel bir bileklik ekliyorum. Çelik bu da. Dudak kalemi çıkıyor. Şöyle bir tane 223 numara koyuyorum. Çok hoş duruyor bu da. Kozmetik açalım artık. Notun aldığı çıktı. Şöyle bir aldığımı getirdim. Sankis adı. Çok güzel görünüyor. Midye ayna çıktı. Şöyle bir tane midye aynamı ekliyorum. L'Oreal'in maskarası çıkıyor. Bu ürünümü getirdim. Kolye çıktı. Şöyle çok güzel çiçekli bir kolyemi ekliyorum. Çelik bu da. Burada arkadaşlar şahmeran falan da eklendi toplara, bilginiz olsun. Sipariş verecekler için söylüyorum. Kıskaçlı toka. Şöyle bir toka getirdim. Çok güzel tokalara bayılıyorum. Umarım beğenirsiniz. Makyaj çantası çıkıyor. Şöyle kırmızılı bir çantam var. Onu ekliyorum. Yavaş yavaş kırmızılar gelmeye başladı. Oje çıktı. Şu pastelin çok güzel bir serisi var. Ondan ekliyoruz. Anahtarlık. Şöyle yumuşacık bir peluş anahtarlığımı ekliyorum. Takı tabağı çıkıyor. Şöyle bir adet cupcake getirdim. Bunu da koyalım. Kartlık. Şöyle bir kartlık buldum yine. Kırmızı. Flormar'ın ruju çıktı. Şunu getiriyorum. Bu 12 numarası arkadaşlar. Çok güzel bir renk. Bende de bu var zaten. Hemen getireyim göstereyim size. Şöyle. Biraz kullanmışım tabii. Aşırı güzel bir renk. Ben çok beğeniyorum. Dudakta çok güzel görünüyor. Umarım beğenirsiniz ve çok güzel kokuyor aynı zamanda. Başka top çekeyim. Vücut losyonu. Bir tane bu vücut losyonunu getiriyorum. Bu bana dev el kremi giymiş gibi geliyor. <laughs> Saç fırçası. Şöyle bir saç fırçamı getirdim. Onu da buraya ekliyorum. Son kozmetik topum. Revolution'ın far paleti çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu paletim. Çok güzel bir renk skalası var. Umarım beğenirsiniz. Dudak yağı. Şöyle Cherry Lady yazan bir dudak yağı getirdim. Cep kolonyası. Bir tane amber kokulu bir cep kolonyası getiriyorum. Ve son topum Joker Ruj. Şöyle Golden Rose'un lipstick'ini getirdim. 21 numara. Bunu ekliyorum. Şimdi hediyelerimizi koyalım. Şöyle kirazlı bir toka ekliyorum. Best toka çok güzel. Şöyle bir yüz maskesi. Ve şöyle bir kalem ekliyorum. Rimmel London'ın. Şekerimle birlikte. İyi günler kullanırsın. Alışverişiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ürünlerinizi beğenmişsiniz. Ben çok güzel şeyler çıktı. Siz de sipariş vermek isterseniz stoklarımız şu an açık. İndirimli bir şekilde satın alabilirsiniz ay sonuna kadar. Teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum.